Arkadaşlar merhaba. Naturalizm akımıyla devam ediyoruz. Naturalizm, natural yani doğalcılık demek, doğaldan geliyor. Ee, Emile Zola tarafından kurulmuş bir edebi akımdır. Naturalizm, realizmin roman ve hikayede uygulanmış ancak daha ileri şeklidir değerli arkadaşlar. Naturalizm de gerçeklik demektir ama gerçekliğin yani realizmin daha ileri şeklidir. Realizmde sanat sanat içindir anlayışı var. E, naturalizm de realizmin devamı olduğuna göre onda da sanat sanat içindir anlayışıyla eserler verilecektir. Naturalizmde daha çok romana determinist bir anlayış söz konusudur. Yani deneysel bir anlayış söz konusudur. Determinist anlayış şudur. Determinizm aynı sebepler, aynı şartlarda aynı sonuçları doğurur. Romandaki olaylar da bu kurgu üzerinedir. Hayatın bütün çirkin yönlerini işlemekten çekinmeyen bir edebi akımdır naturalizm. Burada yazar bir bilim adamı gibi, eserde bir laboratuvar gibi görerek kahramanları da denek olarak görmüştür. O yüzden determinizm, dete, deneysel anlayış üzerine kurulu bir edebi akımdır. Roman ve hikayede gözlem ve deneyi esas kabul etmiş bir akımdır ki realizmde de aynı şey söz konusuydu. Zaten ne dedik? Realizmin devamı daha ileri şeklidir dedik. Romanlarını bir bilim adamı gibi deneysel yöntem ile yazan sanatçılar romanlarına deneysel roman adını verir. Bu anlamda naturalizmin Emile Zola ile birlikte determinist anlayış, deneysel roman, süre çekim gibi önemli unsurları vardır. Realistler, yani realizm yazan yazarlar, dış dünyayı gözlemler ve sadece aktarırlar. Naturalistler ise gözlemledikleri verileri amaçlı bir şekilde, dikkat edelim, amaçlı bir şekilde kendilerince biçimlendirirler. Bu da aralarındaki farktır. Sanatçı realizmde kişiliğini gizler, deneyde olduğu gibi tarafsız davranır. Aynı şey naturalizm için de söz konusudur. Realizm için ne söyleyebilirsek, naturalizm için de benzeri şeyleri söyleyebiliriz. Birbirini destekler. Kişiler konumlarına ve yetiştikleri çevreye göre gerçekçi bir şekilde işlenmiştir arkadaşlar. Naturalist eserlerde dönemin siyasi ve sosyal yaşamın etkisi çok vardır. Bu yüzden de karamsar bir hava etkisi söz konusudur. Ee, Servet-i Fünun döneminde, özellikle bu dönemde zaten siyasi istibdat baskı dönemi var. Haliyle yazarlar karamsar, olumsuz bir atmosfer içerisinde ve dönemin koşulları da kendilerini karamsar eserler yazmaya itiyor. Bu anlamda yaşamdaki kötü olaylar, olumsuz çevre ve problemler ön plana çıkan önemli unsurlardır. Naturalizm o kadar gerçekçidir ki kişiler olduğu gibi kusurlu taraflarıyla verilir. Hatta hatta kişilerin kullandığı argo ve küfürlü sözler sansürlenmeden olduğu gibi aktarılır naturalizm akımında. Değerli arkadaşlar, diğer bir durum, Soya çekim yani kalıtım kavramı naturalizmde önemlidir. Şıklarda çokça karşınıza çıkar. Yani insan karakterinin tek başına değil, çevresel etkenlerle ya da kalıtsal özelliklerin birleşmesiyle oluştuğunu söylemiştir naturalizm akımı. Naturalizm akımında kahramanlar kendi sosyal çevrenin diliyle konuşturulur. Yani buna yöresel söyleşileri diyebiliriz, ağız ya da şive diyebiliriz. Bu anlamda anlaşılır bir dilin kullanıldığı bir edebi akımdır. Naturalizmi anahtar sözcüklerimizle şöyle özetleyecek olursak, doğalcılık anlamına gelir. Realizmin roman ve hikayedeki ileri halidir. Determinizm yani deneysel roman anlayışı söz konusudur. Soya çekim yani kalıtsal özellikler karakterlerde vardır. Olumsuz çevre ve problemli tipler ön plana çıkar. Dünya edebiyatındaki öncüsü Emile Zola'dır. Türk edebiyatındaki temsilcileri ise Servet-i Fünun döneminde bağımsız sanatçılarımızdan biri olan Hüseyin Rahmi Gürpınar, ilk psikolojik roman denemesini yazan Nabizade Nazım, Türk Edebiyatı'nda naturalizmin önemli temsilcisidir ama biz bunu iki şıkka indirmeye çalışırsak dünya edebiyatında Emile Zola, Türk Edebiyatı'nda Hüseyin Rahmi Gürpınar diyebiliriz değerli arkadaşlar. Bir diğer edebi akımımız Parnasizm. Parnasizm de gerçeklik değerli arkadaşlar. Ama şiirde gerçeklik. Realizm romanda gerçeklikti. Parnasizm şiirde gerçeklik. Naturalizm, realizm romandaki daha ileri halidir. O zaman bu üçü de gerçeklik olduğuna göre biz bu üçü içerisinde şunu söyleyebiliriz. Romantizme tepki olarak ortaya çıkmıştır. Realizmin şiire uygulanmış şeklidir diyebiliriz. Realizmde sanat sanat içindir anlayışı vardı. Romantizmde sanat toplum içindir anlayışı vardı. Parnasizm realizme benzediği için, dolayısıyla romantizmin tepki olarak ortaya çıktığı için sanat sanat içindir anlayışıyla eserler vermiştir diyebiliriz. Romantizmde duygusallık söz konusuydu. E, Parnasizm ona tepki olduğuna göre duygusallık değil, düşünce önemlidir. Ayrıntılı ve nesnel betimlemeler yapılır. Dil işçiliği görülür değerli arkadaşlar. Amacımız burada kusursuz bir dille mükemmel şiir yazmaktır. Şiirdeki biçimsel unsurlar yine Parnasizmde şiirde görüldüğü için esas olarak kabul edilir. Sözcükleri ahenk oluşturacak şekilde dizerler ki bu önemli bir unsurdur. Eğitme amacı gütmemiş, şiirlerinde kişiliklerini gizlemişlerdir. Realist sanatçılar da bunun aynısını yapıyordu değerli arkadaşlar.
Parnasizmi özetleyecek olursak, realizmin şiire uygulanmış hali, sanat sanat içindir anlayışı, düşüncelerin önemli olması, kusursuz bir dilin yer alması, dil işçiliğinin ve biçimsel unsurların esas olması önemlidir arkadaşlar. Parnasizmin Türk Edebiyatı'ndaki önemli temsilcileri Tevfik Fikret, Cenap Şahabettin, Yahya Kemal Beyatlı ama daha çok bu anlamda öncüsü Tevfik Fikret'tir diyebiliriz. Dünya Edebiyatı'nda Gautier, Banville, Couper önemli sanatçılardır. Sembolizm, simgecilik anlamına geliyor. Sembol, simge böyle bir kelimeyle birbirine benzetebiliriz. Sembol, simge yani soyut kavramların sembollerle anlatılması. Sembol, simge soyutsa değerli arkadaşlar, soyut gerçek olmayan anlamına geliyor. Yani somut olmayan. O anlamda değerlendirecek olursak realizm gerçeklik demekti. Naturalizmin gerçekliğin ileri haliydi. Parnasizm şiirde gerçeklik demekti. E, sembolizm o zaman soyut olduğuna göre bu üç akıma da tepki olarak ortaya çıkan bir akımdır değerli arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Realizm, naturalizm ve parnasizm gerçeklik anlamına gelirken sembolizm soyutu yani gerçek olmayan ifade eder. Haliyle bu üç akıma tepki olarak ortaya çıkar. Sembolizmde sanat, sanat içindir anlayışıyla eserler verilir. Cumhuriyet dönemindeki saf şiir anlayışı yine bu edebi akımda yazmıştır. Saf şiir, öz şiir demek. Yani saf, öz, yüzde yüz şiir. Yüzde yüz şiir dediğimiz zaman bir şiir dediğimizde aklımıza neler gelir? Kafiye gelir, ölçü gelir, redif gelir, ahenk unsurları gelir, söz sanatları gelir, mecazi bir anlatım söz konusudur. O zaman yüzde yüz şiirde, saf şiirde yani sembolizmde de bu unsurlar ortak paydadır. Anlatmak istediklerini sembol ve hayallerle ifade eder sembolist sanatçılar. E haliyle kapalı ve soyut bir dil kullanırlar. Sözcüklere yeni anlamlar yükleyerek gerçek anlamdan kopuk, hayali bir dünya katarlar. Yani sözcükler arasında müzikal, ahenk değerlerine önem vererek musikiyi andıracak şekilde kelimeleri dizerler değerli. Saf şiirler, saf şairler okuyucunun istediği gibi yorumlayabilmesini olanak tanımalıdır şiir düşüncesini savunmuşlardır. Yani şair her okuyan buradan istediğini anlayabilmeli, istediğini yorumlama, yorumlayabilmeli düşüncesiyle şiirler yazar. Bu anlamda da amaçları sadece güzel şiir yazmak olmuştur. Ve toplumsal konulardan uzak şiirler yazmışlardır.
Sembolizmin bir diğer özelliği kapalı soyut bir anlatım olması, yani hayallerin açıkça değil sezdirilerek anlatılması esas görür. Hayali, uzak, bilinmeyen mekanlar olan özlemlerini dile getirirler. Ölçü, nazım birimi gibi özelliklerin, yapısal özelliklerin şairi kısıtlayacağını düşündüklerinden bunlara fazla önem vermiyorlar. İnsanın dış dünyasına yönelmişlerdir ve dış dünya arasında bağlantı kurmaya yarayan simgeleri değerlendirmişlerdir. Kapalı bir anlatım oluşturmaya çalıştıkları için teşbih, mecaz, istiare gibi söz oyunlarına da çokça başvurulmuştur değerli arkadaşlar. Temsilciler arasında sembolizmin habercisi Charles Baudelaire'dir. Yine Stephen Mallarmé sembolizm ilkelerini belirlemiş, ancak Jean Maurice ise bu ilkeleri bildiri şeklinde sunmuştur. Türk Edebiyatı'ndaki öncüsü Cenap Şahabettin'dir ve Ahmet Haşim en önemli temsilcilerinden biridir değerli arkadaşlar. O zaman şuna değinecek olursak, şiirde, yani saf şiirde, sembolist şiirde neler var? Simgecilik, yani semboller, saf şiir anlayışı, semboller ve hayaller önemli, kapalı ve soyut bir şiir önemli, yoruma açıktır, herkes yorumlayabilir, istediğini anlayabilir. Musiki ve ahenk önemlidir. Arkadaşlar ahenk unsurları söz konusudur, biçimsel ögeler fazla önemli olmayabilir. Temsilcilerimiz arasında yine sembolizmin dünya edebiyatındaki temsilcileri Charles Baudelaire, Stephen Mallarmé, bunlardan bahsettik. Edgar Allan Poe. Sembolizmin Türk edebiyatındaki önemli temsilcileri ise Cenap Şahabettin öncüsüydü. En önemli sanatçılardan biri Ahmet Haşim'di. Yine saf şiir anlayışı yazan Ahmet Hamdi Tanpınar, Ahmet Muhip Tıranas, Cahit Sıtkı Tarancı. Topluluk olarak da yedi, e, yedi Meşaleciler topluluğu saf şiir anlayışıyla eser veren sanatçılar arasında yer alır. Bir diğer akımımız empresyonizm. Empresyonizm izlenimcilik demek. Daha çok resimde ve edebiyatta etkili olmuştur. Empresyonizm şu, önemli olan dış dünyadaki varlıkların gerçekliği değil, onların kişide bıraktığı izlenimlerdir. Yani dış dünyadaki hiçbir varlığı önemsememiş, onlara karşı ilgisiz davranmışlardır. Kendi algılamalarını esas kabul ettikleri için özneldirler. Sanat, sanat içindir anlayışıyla eserler verilmiştir değerli arkadaşlar. Biçimsel unsurlara önem verilmemiştir.
Temsilciler arasında Arthur Rimbaud, dünya edebiyatında, Paul Verlaine, James Joyce, Amerikan edebiyatının önemli sanatçılarından biri, dünya edebiyatındaki temsilcileridir. Ekspresyonizm dışa vurumculuktur. Dışa vurumculuk, Alman sinemasında etkili olan bir edebi akım, empresyonizme tepki olarak ortaya çıkarılmış. Burada kişinin iç dünyası, çatışmalar, istekleri, psikolojisi detaylıca anlatılmıştır. İç dünyanın dışa yansıtılması, yani dışa vurulması esastır. Öznel algılamaların dile getirilmesine önem vermişlerdir. Sanatçılar iç gözlem yapmaya önem veriyorlar. İnsanların ruhsal durumunu ifade etmek için eserler yazıyorlar. Öznellik, dış dünyaya anlam kazandırma, iç gözlem yani dışa vurum bu akımın ilkeleridir arkadaşlar. Anahtar kelimelerimiz arasında yine özetle empresyonizme tepki olması, Alman sinemasında etkili olması, iç dünyanın dışa yansıtılması, dışa vurumculuk ve iç gözlem. Bunlar önemli ilkelerimiz. Önemli sanatçılarımız yine Franz Kafka, James Joyce, burada da etkili bir sanatçımız. Eliot yine e, ekspresyonizmin önemli temsilcilerinden biridir. Kübizm var. Kübizm, o da empresyonizme tepki. Arkadaşlar bu zincirlemeye dikkat edin. Her akım birbirlerine tepki olarak ya da birbirlerini destekleyecek şekilde devam ediyor. Bu anlamda karşılaştırarak çalışmamız daha faydalı olur. Kübizm daha çok resimde etkili olur. Kübizm küp gibi düşünün, geometrik şekillerle alakalıdır, tasvir edilmiştir. Varlıklar geometrik şekillerle tasvir ediliyor. Kübizmciler yine ressam Picasso'dan etkilenmişlerdir. Empresyonistlerden farklı olarak eşyanın ve insanın değişmeyen yönünü, yani özünü bilinçaltına yansıtmaya çalışıyorlar. Dış alemi farklı şekillerde göstermeye çalışmışlardır. Daha çok resimde etkili olan, empresyonizme tepki olan, Picasso'dan faydalanan bu sanatçıların anlayışı varlıkları geometrik şekillerle tasvir etmektir Kübizm akımında. Kim önemli sanatçılarımız? Jacob, Sentras, Apollinaire, ressamlar ise Picasso, Georges Braque sanatçılarından etkilenmiştir. Dadaizm kuralsızlık anlamına geliyor. Kuralsızlık, Tristan Tzara adlı genç bir Biri tarafından başlatılan bir akım. Dada sözcüğü ansiklopedide rastgele seçilmiş bir kelime. Bu anlamda isim buradan geliyor. Birinci Dünya Savaşı'nın Avrupa'da oluşturduğu bunalım havasından ortaya çıkmış her şeye tepki hareketidir. Yerleşik bütün değerlere karşı çıkılmıştır. Bütün edebi gelenekler reddedilmiş, ürünlerde kullanılmamıştır. Haliyle düzensiz, kuralsız. Özellikle de kuralsız. Kuralsız, başıboş bir sanat anlayışı sergilemişlerdir. Haliyle alaycı ve mizahi bir anlatımlar vardır. Kusursuzluğu kural edinmişlerdir arkadaşlar Dadaistler. Dadaistler, kuralsızlar, her şeye karşılar, her şeye karşılar, her şeye tepkililer, bütün gelenekleri reddediyorlar, kuralsız bir edebiyat anlayışıyla yazıyorlar. Tristan Tzara bunun en önemli temsilcisidir bu akımın değerli arkadaşlar. Bir diğer dersimizde fütürizmle devam edeceğiz. Şimdilik iyi dersler.